Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle beraber Vestel Android TV'lerde TRT1 frekans güncellemesi nasıl yapılır onu göstermeye çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar televizyonumuzun kumandasının home tuşuna basıyoruz. Şuradaki tuş oluyor ve alta doğru iniyorum. Buradan arkadaşlar kuruluma dokunmam gerekiyor. Şu şekilde geldim arkadaşlar, kurulum yazan yere geldim. OK'ye basıyorum. Buradan arkadaşlar manuel kanal arama bölümüne gelmem gerekiyor. Geldikten sonra OK'ye bastım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karşıma şu şekilde bir ekran geldi. Buradan arkadaşlar frekans bölümüne 11.794 girmem gerekiyor. Girdikten sonra arkadaşlar polarizasyon yazan yere gelip dikey yapıyorum. Buradan arkadaşlar sembol oranı var. Bunu da 30.000 yapmam gerekiyor. Daha sonra arkadaşlar buradan uydu yazan yere TürkSat 42E oluyor. Yani TürkSat 4A oluyor arkadaşlar bu. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar kumandamızdan ok tuşuna şu şekilde basmam gerekiyor. Basıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kanalları aramaya başladı. Gördüğünüz gibi artık kanalları buldu. Ve şu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi TRT1 artık karşıma çıktı. Bu şekilde arkadaşlar yeni TRT1'den maçları takip edebilirsiniz. Bu videoda sizlere Vestel Android TV'lerde TRT1 frekans güncellemesi nasıl yapılır onu anlatmaya çalıştım. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.